X.
Siz kimsiniz?
Biz öncelikle saf ve temiz bir kalple, bir soylu olarak egemen krala hizmet etmeyi arzu eden, soylu itaat zırhını giymeyi isteyen kardeşlerle konuşuruz.
Benden ne istiyorsunuz?
Günahlarınızın affedilmesi için bir yolculuğa çıkacaksınız ve bunu isteyerek yapacaksınız.
Günah?
Cennetin krallığında yok olmaz bir şan ve şeref ödülü alacağınızdan emin olun.
Sizin hiçbir şeyinizi almam. Sizin hiçbir şeyinizi istemem. Beni öldürün.
Polat Alemdar, Ali Candan, Efe Kara. Size hangi isminizle hitap etmemizi istersiniz?
Beni öldür.
Seni biz seçtik.
Ne için seçtiniz?
Babana kurdurduğumuzu sana yıktırmak için seçtik.
Karahanlı'yı siz öldürdünüz ya. Beni de öldürün.
Mehmet Karahanlı yeni dünyaya uyum sağlayamadı. Öldü. Ama sen bizi yalnız bırakmayacaksın.
Siz kafayı mı yediniz? Siz nasıl bir oyun oynuyorsunuz? Siz kimsiniz?
Biz seni mezara koyan, öldüren, sonra dirilteniz.
Allah'sanız öldürün!
Kız kardeşinin hayatı senin elinde. Elif Eylül'ün hayatı senin elinde. Ve bütün sevdiklerinin hayatı senin elinde.
Eğer beni şimdi öldürmezseniz, andolsun hepinizi acı çektirerek öldüreceğim. Eğer beni bu anlattığınız kadar tanıyorsanız beni öldürün! Beni cehennemin dibine de atsanız hepinizi öldüreceğim. Sevdiklerimin tekinin canını acıtırsanız.
İskender kasırga gibiydi. Adamın nefesini kestiler. Aslan, Ersoy, Mete. Hepsi bitti. Hepimiz bittik. Sen herkesten sert, hepimizden daha uzun estin. Arada yüzünü çizdiler ama hala esmeye devam ediyorsun. Bu rüzgarın kaynağı neresi?
Ben tapınakçıyım.
Alemdar.
Boşuna uğraşıyorsun Alemdar. Ne yaparsan yap. Her zaman biz kazanırız.
Hikayene cehennemde devam edersin. Yıllarca masum insanların kanlarını emdiniz. Milyonlarca insana kan kusturdunuz. Şimdi sıra sizde.
Bu gerçek olamaz.
Seni de döktüğün kanda boğacağım. Ve kardeşlerinin yanına göndereceğim.
Bana asla ulaşamazsın.